4 adet kitap okuyan çocuk heykeli ve 3 adet kitaptan oluşan bir kompozisyon yapıyoruz şu an. Killeme ve modelleme dediğimiz bir sistemle başladık bunu. Önce bir konstrüksiyon yapıyoruz, demir konstrüksiyon, heykellerin ve çamurun ayakta durabilmesi için. Daha sonra çamuru bir modelle, kendi tasarımımıza göre modelleme yapıyoruz. Modelledikten sonra bunun üstünden kalıp alıyoruz. Kalıp aldıktan sonra polyester dökümle dışarıda korunabilecek bir şekilde, daha sağlam olacağı bir şekilde polyester tekniğiyle döküm yapıyoruz. Bu yeni yapılan okuma alanını belirledik. Oraya ne yapabiliriz? Oraya da yapabileceğimiz şeyler işte zaten gençlerin okumaya ve yazmaya değer katabilmesi için onlara hem eğlenceli hem de onlara mesaj verebilecek bir heykel yapmayı planlamıştık ve böyle yürüdük. Birkaç proje çizdik. Bu projelerin içinden değerlendirmeler yaptık ve beğendiğimiz heykelleri hayata geçirdik. Aslında bir sanatsal ürüne dönüşüyor çünkü dışarıda yapılan piyasa işlerden biraz daha farklı ve bir kendi mesajı olduğu için çocukların geleceğe dair daha okuma oranlarının artması.
Tamamdır.